Merhaba, bu videomuzda sizlere stoklama çeşitlerinden Surface stoklama çeşidi hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde Surface yöntemiyle nasıl stoklama yapabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bir parçam var ve bu parçama dışarıda oluşturulmuş ya da program içinde oluşturulmuş bir yüzeyden stok oluşturmayı göstereceğiz. Öncelikle dışarıdan gelen bir data olabilir. Bu revizyon görmüş ya da yarı mamul ya da tam bir kütük olarak tanımlanmış bir parça olabilir. Bunu nasıl e, burada yüzey olarak tanımlayabiliriz stok çeşitlerine? Şimdi beraber görelim. Öncelikle birinci yöntem olarak bunu ben visibility kısmına gidiyorum. Sağ klik, buraya bir layer açıyorum ve stock diye bir layer'ı tanımlıyorum ve çift tıklıyorum. Aktif hale getiriyorum. File deyip merge diyorum ve stock'u program içine çağırıyorum. Bakın S step uzantısındaydı. Ben burada work plane'i work plane'e çakıştır diyorum ve görmüş olduğunuz gibi stock'um geliyor. Yalnız benim parçamın üzerine geldi. Ben bunu buraya taşımak istiyorum. Zaten layer'ımı açmıştım. Şu an yüzeyler de seçili. Tek yapmam gereken bunun layer'ını gelip buradan stock'a taşımak. Görmüş olduğunuz gibi yüzeylerim buraya taşınmış oldu. Daha sonra devam ediyorum. Hypermill'e geldim. Buradan manuel sıfırlamaya çift tıklıyorum. Part data'ya geliyorum. Stock modele edit diyorum. Ya buradan yapabilirsiniz ya da buradan çıkarsak model kısmındaki ana stoğunuza çift tıklayıp yine aynı alanı açabilirsiniz. Surface diyorum. New diyorum. Yine yüzeylerim seçili olduğu için algıladı ve onaylıyorum. Bunu onaylamak adına tam anlamıyla, yani stoğ oluşturmak adına burada burada görmüş olduğunuz ikona Close Stock and Generate References deyip burada arkadaşlar viz uzantılı bir dosya oluşturuyorum ve onaylıyorum. Şimdi yüzeylerimizi buradan kapatalım. Bakalım stoğumuz tanımlanmış mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi ben e, her taraftan beşer milimetreli bir stok oluşturmuştum. Yüzeyle tabanda bu yoktu. Görmüş olduğunuz gibi burada işlemi gerçekleştirdim. Arkadaşlar, başka bir yöntem olarak şimdi gidelim. Buradaki yüzeylerimizi açıp bu yüzeyleri silelim. Yine layer'ımız kalsın. Başka bir yerde arkadaşlar ben yine stoğumu oluşturmuştum. Görmüş olduğunuz gibi stoğum var. Ben bunu buradan alıyorum ve kopyalıyorum. kontrol C ile. Daha sonra gidip benim parçamın üzerine buraya gelip kontrol V ile yapıştırıyorum. Sıfırları aynı merkezde olduğu için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine buraya oluştu stoğum ve bunun içine yine aktifken geliyorum.
Arkadaşlar, tekrar stoğumuzu bu stok layer'ına taşıdık. Aynı işlemleri yine gerçekleştirebiliriz. Hypermill Stock, buradan geleceğiz. From Surface, New diyeceğiz. Bu yüzeyleri seçeceğiz. Bu ikonumuza tıklayıp stoğumuzu yine oluşturmuş olacağız. Ya da arkadaşlar, hiç dışarıda yapmadan bunu isterseniz yüzeylerinizi burada kapatıp mesela şöyle yapalım. Bu yüzeyleri buradan yine silelim. Belki şurada kapattığınız bir alanda stoğunuz var. Örneğin şöyle yapalım. Ee, shape kısmından burada filling'i seçelim. Kontrol, e, pardon sadece C harfine basıyorum. Chain seçeneğim açılıyor. Yakalama. Burayı dolduralım. Ve onayladım arkadaşlar. Şimdi geleceğim. Bu parçayı bu şekliyle stok olarak tanımlayacağım. Hypermill, Stock, Surface. Bu Surface kısmında tüm parçayı seçiyorum. Burayı dolu algılasın, yarı mamulmüş gibi. Evet, burayı sadece orayı dolu olarak görecek. Close diyorum. Dosya yolunu oluşturacak viz uzantılı. Evet arkadaşlar, onaylıyorum ve stoğumu bakıyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim yine burada sadece şu bölgeyi seçtiğim için yine stoğum bu şekilde oluşmuş oldu. İstersek buraya Bounding Box'la komple bir yüzey atarak da yine işlem yapabilirdik. Görmüş olduğunuz gibi Surface ile beraber birçok seçenekle, e, yüzey seçeneğiyle bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken, isterseniz file ile yine dışarıdan dosya çağırabilirsiniz. Sadece burada arkadaşlar dosya yolunda mutlaka viz ya da S T L dosya olması gerekli. S T L dışarıdan gelmiş, e, örneğin kabası atılmış, size finish için gelmiş işlemlerde eğer ki firma ya da kullanıcı size S T L bir uzantıyla dosya oluşturup yolladıysa bunu gelip file kısmından direkt file'ı seçip page deyip bu kısımdan viz veya S T L uzantıyı seçip yine stoğu tanımlayabilirsiniz. Yine aynı sonuca oluşacak, ulaşacaksınız. Fakat diğer türlü uzantıdaki, e, Step, I G S gibi durumlarda ya da Parasolid gibi durumlarda bir önceki seçenekleri kullanarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Böylelikle Surface seçeneğiyle beraber nasıl stoklama yapabileceğimizi öğrenmiş olduk. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.